Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr.
İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka. Bismillahirrahmanirrahim. Velasr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr.
Türkçe anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Asra andolsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve sabrı tavsiye edenler başka.